Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kahilerine hoş geldiniz. Ben keyfinizin kahilerinden Yasemin. Merhaba, kalan kâhiyet Olga bende. Yapay zeka ve insanı konuşacağız bugün. Evet, bu evet. mudur yani? <laughs> evet, aynen bu kadar. <laughs> Çünkü insanlarda birazcık tedirginlik var ya, hani bu yapay zeka gelecek, teknoloji bizi alt edecek, bizim kötülüğümüze mi olacak acaba falan gibi. İşte tekemin ve var. aşktan yapay zekaya kadar geldik değil mi? Öyle Artık mi diyorsun? Vallahi geldik. Bu arada bunu başında söylemek gerekirdi ama YouTube'da da artık olduğumuzu birkaç bölüm daha hatırlatmaya devam edeceğiz. Keyfimin Kayaları ismiyle bizi YouTube'dan da bulup konuştuklarımıza bir görüntü ekleyebilirsiniz. Aynen öyle. Kim bu konuşanlar diyen çok ya zaten bu senedir. Evet üzeridir. aynen. Bundan sonra arkadaşlar hem Spotify'da hem YouTube'da bizi bulabilirsiniz. Yani eski alışkanlığı olanlar ben yüzlerini özledim derse buraya buyursun. Spotify'ı seviyorum o arada da koşuyorum diyenler tekrar Spotify'dan devam etsinler. Ve insan. Evet. Ve yapay zeka. <laughs> Yarısını mı söylemiştim <laughs> iyiymiş İyiymiş. Valla bu konu şöyle güzel bir konu bana sorarsan. Çok güncel. Daha güncel bir konu olduğunu düşünmüyorum. Evet. Hani derler ya tarih tekerürdür diye. Aslında <laughs> bu da bir tekerür ama. Hani bu gerçekten kendi başına ilk kez oluyor diyebileceğimiz bir devrim aynı zamanda. O yüzden konuşacağız. Ama tabii ki bir teknoloji podcasti gibi değil. Burada konuşacağımız bu değişimin insana dokunan tarafları. Ve aslında hani ne yaparsak bunu faydalıya kullanabiliriz, ne yapmazsak korkmalıyız taraflarınıza dokunuruz bence. Aynen öyle. Tamam, çünkü aslında bizim faydamıza bir şey görebilene. Görebilene öyle. Evet. Ama korkuya ve topluluğa katılırsan, evet. aslında bakarsan sadece eyvah eyvah diyerek zaman evet. geçiriyorsun. Birileri de iyi ki oldu diyerek zaman geçiyorsun. Evet. Geçiyor. Şimdi hikaye şudur: gür bir orman kuraklık yaşadığı zaman. Birisi der ki, eyvah der, tarım durdu. Biri der ki, ne güzel su satarım. Hı. Çok yağmur yağdığı zaman biri der ki, eyvah tarlayı su bastı. Öbürü der ki, şemsiye satarım. Yani biraz bu açıdan yaklaşmak lazım. Hayatta her şey baktığın yere göre iyi veya kötüdür. Dolayısıyla iyi veya kötü sabit bir kavram. Baktığın bilir. yere göre mi olduğun yere göre de. Baktığın yer, olduğun yer oluyor bir yerden sonra. Okay. Yani sen gidip ben bunun böyle olduğuna inanıyorum ve hep öyle inanacağım dersen olduğun yer baktığın yer sabit kalır ama ben burada böyle bir fırsat görüyorum böyle bir detay yakaladım kendimde şunu değiştirirsen buna adapte olurum gibi yumuşak bir yerden girersen o zaman sen onunla beraber yeni bir insan olabilirsin aslında biraz onu anlatmaya çalışacağız şimdi arkadaşlar yapay akıl denmediğinin farkındasınızdır yapay zeka diyoruz biz buna neden? Heh, niye yapay zeka? Şimdi benim hep anlatmak istediğim konulardan biriydi Yasemin. Akılla zekanın farkı. Bir kere oradan başlayalım. Akılla zekanın en önemli farkı şudur. Zeka senin işleme yeteneğidir. Yani bir bilgisayar da zekidir. Yani bugün çok veriyi verirsin. O veriyi iyi analiz edersin. Bundan sonuçlar çıkarırsın. Detaylandırırsın, birleştirirsin ve uygularsın. Yani akıllı olmayan bir şey de zeki olabilir yani. Olabilir. Çünkü zeka aslında işlem gücüdür senin o anda kaç şeyi dikkate alabildiğin, bir araya getirebildiğin, bunun içine neyi ekleyebildiğin ve ne kadar iyi bir eser çıkarabildiğindir. Yani bugün birisi iyi bir tatil yapma araştırması yapıyor diyelim. Bütçesini biliyorsa, işte yeterince bilgiyi toparlarsa çok ideal optimum bir tatil bulabilir. Yani bu paraya Türkiye'de yapabileceğim en iyi yaz tatili diye bunu bulabilir. İnsanlara anket yapar tatile gidecek. Onların zevkleriyle de bunu eşleştirir. Aynı chat GPT'nin yaptığı gibi. Ve der ki sen şuraya gitsen güzel olur. Bu aslında bir zeka prosesidir. Bir toplantıya girdiğinde bilginle bir kişiyi mat etmek zekadır. Evet. Fakat akıl, us dediğimiz şey. Aslına bakarsan sadece organiye özeldir. Neye özel? Organik yani insana özeldir. Hatta bir yere kadar hayvanlarda da vardır. Hı hı. Ve şöyle çalışır. Senin doğruyu yanlışı kendin için iyi olanı ve kötü olanı ayırt edebilme yeteneğin. Bir kişinin yalan söylediğini anlayabilme kabiliyetin. Veyahut da bir şeyin senin için ileride işe yarayacak olduğunu görebilmenin yeteneğidir. Dolayısıyla bunu bir yapay zekaya yaptırabilirsin ama programlayanın aklıyla. Yani sen gelirsin bugün Yasemin olarak çok büyük bir AI'yı bir yapay zekayı programlarsın Yasemin gibi Yasemin'in sezgileri ve tecrübeleriyle diyelim. O zaman yapay zeka seni taklit eder. Heh, sezgi ve tecrübelerini taklit ederek taklit mi diyecektim? Taklit eder. Çünkü kökü yok. Evet. Mesela... Yani dolayısıyla güncel bir şey ekleyemez. Sadece zamanlı gelmiş olduğun veriye göre davranabilir. Aynen. Buna muhakeme deniyor. Yani muhakeme yeteneği akıldır. Yapay zekanın muhakeme yeteneği olamaz. Kendisini programlayanın muhakeme yeteneğini taklit etmek kabiliyeti olur. Mesela sana bir örnek vereyim. Farz et biz çok sevdiğim bir örnek o Farz et biz bir otomobil lastiği fabrikasında bir AI ile yönetime geçtik. Dedik ki arkadaşım tek hedefin çok ucuza lastik üretmek ve çok satmak. Ucuz lastik üretmek için binlerce zekasını kullanıp proje geliştirdi. Tüm bilgiye de ulaşıyor ya AI. Hı hı. Ne yaptı bunu geliştirirken? Dedi ki aslında dedi çok ucuza üretmem için mesela dedi dünyadaki bütün lojistik firmaları sadece benim lastiklerimi taşısa dedi çok ucuza gelir nakliye bana dedi. Adam girdi lojistik firmalarını hackledi. Farz et tamam mı? Hekledi lojistik firmalarının bütün programlarını ele geçirdi ve senin lastiklerini taşıyor gemiler. Amerika kıtasına farz et. Evet lojistik maliyeti düştü ama gitmesi gereken yiyecek gitmedi. Ham madde gitmedi. Bütün sanayi sektör durdu. Etikliğin gitti. Etiklik gitti çünkü eti, etiğe karşı bir şey yapmıyor yapay zeka. Etiği yok ki. Evet. Etik nedir? Zaten tehlikeli olduğu yerde burası olabilir belki. Tehlikeli değil yani, aslında bak ona geleceğim. Kötü geçen. insanların eline düşerse mi tehlikeli? Kötü e, akılların eline düşerse Hayır, mi? Hayır salakların eline düşerse. Ay o zaman tehlikeli hocam. <gülüyor> <gülüyor> o zaman bayağı tehlikeli. Bak neden olduğunu söyleyeyim. <laughs> Çünkü şimdi onun kafasında hiçbir etik değer yok. Yani etik ne demek? Ahlak felsefesi demek aslında bakarsan. Hı hı. Ahlak nedir? İnsanın aklıyla ürettiği bir kavram. Şimdi sen eğer o lastikleri taşıdın. Bütün sanayi durdu. Lojistik ağı durdu. Tamam mı? Ne oldu? Çok ucuza lastik getirdik ama artık lastik satamıyoruz. İnsanlar işsiz kaldılar filan. Yani bunları gözetemez. Dolayısıyla yapay zeka bir silahtır. Tetiğini açık bırakamazsın. Ve yapanının, programlayanının aklıyla, sezgisiyle ve muhakemesiyle hareket eder. Eğer insanlar yapay zekaya kendi zeka süreçlerini devrederlerse iyi bir şey yaparlar. Çünkü boşu boşuna bilgi toplayıp analiz edip bundan sonuç ve seçenek üretmene gerek yok. Aslında sana çok fazla vakit kazandırıyor. Tabii ki. Eğer böyle kullanabilirsen. Ya bunun aynısı çok geçmişte de oldu. İnsanlar sırtında bir şey taşırlarken mesela at arabasını keşfettiler. Biri dedi ki ya niye yürüyoruz ki atla seyahat edelim dedi. Sonra dedi ki biri ben arabayı keşfettim dedi. Bu devrimler daha önce oldu. Fakat sıkıntı şu. At her zaman at kaldı. Hı hı. Yapay zeka ise sürekli daha zeki hale geliyor. Çünkü yapay zeka sistemin içindeki tüm veriyi öğrenmek için kullanıyor. Mesela yapay zekanı öğrenme şekli şu şekildedir. Eski bilgisayarlar şöyle yaparlar. Ne yaparsın? Dersin ki kedi şöyle bir şeydir. Miyavlar, bıyıkları vardır, tüyleri vardır. İşte 4 kilodur, şudur budur tarif edersin. Yapay zekaya ise şunu yapıyorsun. Sana 6 milyon tane fotoğraf göstereceğim. Bunların hepsi kedidir. Başka da bir bilgi vermiyorsun. Bu sefer o oradaki ortak noktaları yakalayıp kedinin ne olduğunu kendi öğreniyor. Hatta başka bir yapay zeka da bu öğrenme sürecini denetliyor. Fakat sıkıntı şu. Kedinin hiçbir manevi karşılığı yok onda. Eğer sen kediyi anladın mı ne olduğunu şimdi bütün kedileri işaretle bu kedilerin hepsine şunu yap. Atıyorum mama mı dağıtacaksın? Atıyorum kedilere kötü bir şey mi yapacaksın? Hepsini bir yere mi toplayacaksın? Hepsini yapabilir. Ama yaptığı şey neye hizmet etne dair bir duygusu yok. Peki yapay zeka işlerimizi elimizden alır mı? alır diye bir soru gelmiş. Alır arkadaşlar işinizi değiştirin. <laughs> Şimdi... alır ama bu şey gibi değil mi? Alır evet ama aslında sendeki ...hamallığı alır. Evet ama çoğum samallık yaparak geçiniyoruz. Biliyorum. Ondan zaten. Onun için sıkıntı... burada burada zaten aklını kullanma cesareti göstermen gereken nokta belki de burası. Aynen öyle. Yani şu var. Bir şeyin üretim sürecinde ellerinle çalışıyorsan bu bitecek bu kesin. Evet. Çünkü maliyet yapısı olarak tutmayacak. Fakat bu noktada iki çözüm var. Bir ...insanlık maaşı denilen yani bu işlerle uğraşan insanların hayatlarını rahat geçirmesi için dünyanın bir karar alması lazım. Hani ben sana bir asgari şartlar sağlayacağım. Sen başka benim istediğim işlerle uğraş, bu işleri bırak demesi lazım. Veyahut da bu kişilerin dönüşmesi lazım. Dönüşenle... Bu kişiler dönüşemeyeceği için herkes. Bir de o kadar dönüşecek adama ihtiyaç yok. Evet. Dolayısıyla bir sonraki neslin arkadaşlar şu gün 15 yaşının altında veya 20'den genç olanların kendi zekalarını geliştirmesi gerek, Şey, akıllarını Akıllarına. geliştirmesi gerekir. Evet. Örnek veriyorum. Duygusal bir iş yapabilmek, yaratıcı bir iş yapabilmek. Kendini ifade edebilmek, ruhu bir olan iş bir şeyler çıkartabilmek aslında evet. ki kopyalanamaz ve replace değil. Tek kopyalanamaz bir şey olsun. Aynen öyle. Mesela örnek. AI'ya şu soruyu soramazsın. İnsanların duygulandıracak bir şarkı yaz. Bunu yapamazsın. Sadece duygulanılan şarkılardan bir kolaj yapabilir sana. Ya da dersin ki şu otelin yönetimini AI'ya bıraktım. Bu oteldeki müşteri memnuniyeti inanılmaz olsun. Duyguları kesinlikle yapamayacak değil mi yapay zeka? Duyguları taklit edecek ki ediyor. Evet. Tamam mı? Ama duyguları biri ona veriyor. Tabi tabi tabii, tabi doğru. Sen o duyguyu veren olabilirsin evet. tamam mı? Bu duyguyu verirken de aslında burada şunu veriyorsun. İyi ile kötüyü ayırmak dedik ya akıl için kendi neyi iyi kötü bulduğunu tarif ediyorsun ki o da o iyi ve kötü kriterlerine göre hareket ediyor. Dolayısıyla mesela etik, ahlak, sosyal işte toplum kuralları, gelenekler. Bunları da yapar bu arada. Yapar. Bunları gireceksin çünkü bunlar bunları, zeka. Bunları gireceksin ama bunun dışında kalan her şeyi yanlış göreceği için anlayışsız olacak. <laughs> Acımasız olacak. Senin o dediğin var ya sonumuzu mu getiriyor falan. Hı hı. Şimdi sen bir yapay zekanın insanlığın insanlığa en zararlı şey olduğunu fark ettiğini düşün. Vicdansızlar çünkü vicdansızlar. <laughs> Vicdan nedir sonuç olarak? Aslında vecd olmak. Yani Allah aşkıyla dolmak. Sen aslında içinden neyin hayırlı neyin hayırsız iyi kötü olduğunu ayırt edebiliyorsun ya sezgisel olarak. Bu duygu sende var sadece. Ve bu hiçbir zaman yer değiştiremez. yani İnşallah bende var burada. Herkeste var. mı? Açığa her, çıkmamış çoğu bak, iş insanda. Bunu vicdan bölümünü dinle lütfen. Evet. Keyfim <laughs> hikayelerinde var. Bunu duymayı reddedebiliyorsun. Evet evet. Şimdi hikaye nerede biliyor musun? Diyorlar ya acaba bizde bir AI'ın yarattığı simülasyonda mı oynuyoruz? Oynamıyorsunuz arkadaşlar. Eğer tüm tanrıyı simülasyon kabul ederseniz evet... O zaman oynuyoruz ama daha alt anlamda oynamıyoruz. Çünkü sadece en dış dairede sezgin olabiliyor. Mesela sen AI'yi çok iyi programladığında sezgi veremiyorsun. Anladın evet. mı? Yahut da his veremiyorsun aslında tam olarak. Çünkü bir karşılığı yok pragmatik anlamda. Dünya işi değil. O yüzden bu kavramı bu sosu eksik bıraktığın zaman AI her şeyi çok iyi yapabilen bir şeye dönüşüyor. Şimdi bize gelirsek. Peki Hı. bize gelmeden evvel bizi tembelleştiriyor mu da? Hı. Böyle bir soru da var. Fiziksel yani olarak. Fiziksel kapasitemizi yani. düşürür mü diyor. S ya sen aslında zekanı düşürür belki ama aklını arttırır olması lazım. İşte şöyle sen zekanı kullanma imkanların daralıyor. Evet. Fakat akıl sende olan bir şey zaten. Evet. Ama aklı da aksiyona dökmen lazım. Evet. Bu da ne demek örnek veriyorum. Senin artık daha fazla yaratıcı olabileceğin bir alanın var ama git yarat o zaman. Yani oturup evde oturarak yaratıcıyım hop daha Peki, yaratıcıyım. her insan daha şey yaratıcı yok. mı olmak zorundaki? Yani buna doğru itiyor mu herkes? Yaratıcılığı sanat olarak düşünme evet, sadece. Evet, tabii Mesela ki. bir mühendislik eseri, bir mimarlık ya, kopyalanamaz eseri. kopyalanamaz bir şey yapacak kadar Aynen. özünden bir şey yapmaktan bahsediyorsun Aynen. aslında. Örnek veriyorum birisi mühendisse bir hesapla uğraşmak yerine Mesela insanların işine ne yarayabilir diye düşünmeye başlayacak. Evet insanların ne ihtiyacı var ne yarayabilir. Mesela sana bir şey söyleyeyim. Hatta kendinin ne ihtiyacı var ve ne yarayabilirden düşünsen en güzel işi çıkaracaksın zaten. Şimdi reklam alıyor gibi olacak da alakası yok. Apple mesela bir akıl ürünüdür. Hı hı. O yüzden pahalıdır. Evet. Ama Android zeka ürünüdür. Ve o yüzden çoktur. Vay. Anladın. Çünkü sen eline aldığı zaman kişi o cihazı diyor ki ya diyor tam benim aradığım şeyler benim için doğru olanlar burada diyor yani tasarlayan adam akıl koymuş içine sen bunu her şeye koyabilirsin bugün yapacağım bir köprünün tasarımından bugün yapacağım bir köpek kulübesine kadar yazacağım bir şiirden mesela örnek veriyorum madende çalışıyorsun diyelim o madenden madeni daha iyi çıkartmanın metotlarına kadar bunlar için aklını kullanırsın markalarda da öyle ya zaten love brand dediğimiz bu aslında hı. Türkiye'de çok fazla olmayan ama yurt dışına daha çok olan çünkü bizde daha çok zeka ile ne iş, ne işliyor vesaireyi düşünüp yapıyoruz ama aklını koymak demek orada duygularını koymak demek ...karşındaki insana kalpten dokunmaya çalışmak demek bunların hepsini yaptığın zaman love brand olmaya doğru gidebiliyor markan aslında ama ne gerekiyor love brand için senin gelişmiş bir ülke olman lazım hı hı. çünkü insanlar şu an dünyada iş gücü dediğin şey zekaya hizmet ediyor. Hı hı. Şimdi sen eğer birilerinin malını üretiyorsan, taşeronsan, başkasının icat ettiği bir şeyin kopyalarını yapıyorsan senin AI ile büyük problemin var yapay zekayla çünkü sen aklı koyacaksın da aklı, akıl üretmek gibi bir kültürün yok. Evet. Bizde nedir? İşleyen demir ışıldar. Peki ne işlemek için ışıldar? Bu sorunun cevabı yok. Olmadığı için öbür tarafta adam mesela bir patent alıyor bir fikre. O patenti AI alamıyor kolay kolay. İnsan alıyor ve o adam bunu 50 yıl sonra da yapabilecek bir fikir için. Ama sen ilk önce bir nesil iki nesil geçirip eliyle iş yapandan zekasıyla iş yapandan aklını kullanana dönmek zorundasın zaman için. Ölme şeyim ölme. İşte bu noktada kurtuluş bireysel arkadaşlar insan olarak evet. ilk önce işinizi... ...akıllıca yapıp yapmadığınıza bir bakın. Daha akıllı yapmanın yollarına bakın. Akılcı ve yaratıcı olan tarafları konusunda kendinizi geliştirin. İsterseniz 50 yaşında olun. Hiç problem değil. Ya da çok seviyorsanız elinizle yaptığınız işi... ...bunu bir otantisteye burundurun. Yani bu ne demek? Ben bunu çok özel yapıyorum. El emeğiyle yapıyorum. El emeğiyle yaptığım bu şey kusurlarıyla güzel. Yani ben bunu seri üretmiyorum dediğim dakikada da özgürleşiyorsun yapay zekada. Ya yani hereke kilimi dediğin şey su geçirmiyor diye kullanılmıyor ki. İşte bir kadın ona emek vermiş, ilmik ilmik dokumuş, iplerini işte şöyle yapmış, böyle yapmış, motif çizmiş diye alıyorsun sen onu. Bir elemeyi satın alıyorsun. Elemeyi satın alınan tüm işler bin yıl sonra da olacaklar. Çünkü hı hı. Iç, adı üstünde, gerçek değeri emek. Buraya eğilebilirsiniz. Onun dışında AI'ın açıkçası şimdi AI heyecanı Yasemin biraz doyduktan sonra şöyle bir noktaya gelecek. 20 sene sonra bugün insanların yaptığını bildiğin çoğu şeyi robotlar veyahut da AI destekli başka şeyler yaptığı zaman bugün hiç bilmediğimiz yeni şeyler çıkacak ortaya. Ben çok heyecanlıyım o dönem için bu arada. Ya bana çünkü ister istemez yapay zeka bizden hammallığı alacak Hı. ve biz böyle çok daha hani hiç uğraşmadığımız ne bileyim ben mesela kullanmıyorum ama mesela sunum yaparken, bilmem ne yaparken yapmam gerektiği zaman kullanacağım ve o Hı. hammallığı alacak benden ya. Ben kreatif olmaya, hani yaratıcı olmaya vakit ayırabilecekmişim gibi geliyor. O doğru ama kapitalizmin kökeninde şu var. Seni meşgul tutmak zorunda sistem. Bu başka kadar yöntemler insanı mi kreatiflikle olacak? meşgul tutamazsın. Ya adamı azat edeceksin para kazanma mecburiyetinden ya da adamın ihtiyaç olduğu düşünülen başka bir şeye kaybedeceksin. Para kazanma mecburiyetini azat etmek demek parayı kaldırmayacağına göre ne evet, yapacak? Örnek veriyorum. Basitçe düşün. Bir fabrika var, robotlar çalışıyor ve evet. fabrikanın satış fiyatları, maliyetlerini 10 kere kurtarıyor. O fabrikada bir tane bile işçi çalışmasına gerek yok. Tamam. Şimdi bu fabrika gibi olduğunu düşün fabrikaların. O zaman aslına bakarsan senin mesela niye, ne diyelim mesela bulaşık deterjanı üretiliyor. O bulaşık deterjanı sen artık inanılmaz ucuza alabilirsin ya da bedava alabilirsin. Çünkü oradaki robot bakım maliyetleri hariç çıkıp biz o zaman biz ürettik biz tüketeceğiz falan demeyecek. Tabi tabi doğru. Yani aslında ben Mahiyetler sana bedava şeyler Bu ülkede yaşamıyor olsaydın. Ya, <gülüyor> <gülüyor> bilemem onu. Evet. Şimdi öyle olunca insanların aslında ana problemi arkadaşlar kimliksizlik. Kendimizi işimizle tanımladığımız için Otomatik olarak diyeceğiz ki peki biz ne işe yarayacağız? Ben de diyorum ki biz o işleri yapmayıp bize bu imkanlar sunulsa eğer iyi bir niyet varsa global olarak biz daha konforlu da yaşayabiliriz aslında. Fakat bunun olmadığı durumda inan bana 8.5 milyar insanın sabah 8'de bir yere gitmesini temin etmek adına bir şeyler bulunacaktır. Evet. Yemin ediyorum sana. Hani ki insanlar aydınlanmasın yani. <gülüyor> <gülüyor> yani kontrol altında kalmazsın. Tabii. Çünkü meşguliyet insanı yere indirdiği için kendinle ilgili başka şeyleri düşünemez hale gelirsin. Bunun yerine mutlaka bir şey gelecektir. Yani kimse işsiz kalmayacak. Ama bu geçiş esnasında kendinizi kurtarır, akıl insanı olursanız o zaman dünyaya rağmen yeni bir hayat yaşıyor olursunuz. Ve yapay zekanın bence faydasını görürsünüz. Değil mi? Aynen. Falan da öyle gibi geliyor. Değil mi? Bekleyelim bakalım. Atıp tutması kolay tabii. Atıp tutması kolay. <gülüyor> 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 Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.